Benim için TOGO üç kelime ile vizyon, inovasyon ve sıra dışı.
Bir tanesi biraz klişe olsa da samimiyet diyebilirim ama gerçekten <laughs> kalbimden gelerek söylüyorum. Onun dışında oyun sektörüne de dahil olduğu için aslında ikinci kelime eğlence diyebilirim. Hem oyun yaparken hem oyun oynarken karşılaştığımız bir kavramdı bu. Diğeri de sanırım deneyim, çok iyi bir deneyim kazandırdı bana diye düşünüyorum.
Üç kelimeyle TOGO'yu anlatmak istesem bilgi, takım çalışması ve iletişim diyebilirim.
Üç kelimeyle TOGO, samimiyet, azim, gelişme.
Bana göre TOGO üç kelimeyle şöyle anlatılır. Ee, öğrenim, topluluk ve ekip çalışması demek istiyorum.
Ekip çalışması, sürdürülebilir çalışma ve pratik verim.
TOGO üç kelimeyle anlatmak gerekirse mentörlük, danışmanlık ve vizyon.
Birincisi kesinlikle gelişim bence. İkincisi samimiyet. Üçüncüsü de herhalde düşünmek diyebilirim. Yani.
Bir saygı, iki yardımlaşma duygusu, üç de kesinlikle samimiyet. Burada o samimiyeti fazlasıyla hissediyorsunuz. Geldiğiniz zaman gelebilirsiniz eğer, göreceksiniz zaten.
Benim için üç kelimeyle TOGO, samimiyet, iletişim, gelecek vadeden bir ekosistem.
Yardımlaşma diyebilirim, öğrenmeyi öğrenme, yani sosyalleşme.
Dayanışma, e, gelişim ve samimiyet kesinlikle.